Bizim halledemeyeceğimiz bir şey mi var ya? Ha? Yarın da Mihran'la Selma'nın nikahını hallettik miydi? Tamamdır bu iş. <laughs>
Ne?
Dedin mi?
Demedim, ne dedim?
Mihran dedin, Selma'nın dedin, nikah dedin.
Füsun da duymuş artık. Buradan geri dönüş yok.
Doğru mu oğlum?
Doğru teyzem.
Evleniyorsunuz.
Evleniyoruz.
Hadi kalk. Çimende sürü kazlar, hop gülüm nanay nanay. Kanatları beyazlar, şey gülüm nanay nanay. Kötü oldu mu ya? Hı. O şeyden olabilir mi?
Gebelik mi?
Hamile mi?
Hakim! Aman! Annem sonucu söylüyorum. Hakim?
Benimle evlenir misin?
Güzel Günler final bölümüyle Pazar Show TV'de.